Kezdi. Hafta sonu devletin işlettiği petrol şirketine ait boru hattından petrol sızdı körfeze. Hem de 50 bin litre. O çevre felaketi sonrası adada artık tablo bu. Temizleme çalışmaları hafta sonundan bu yana devam ediyor. 600 asker, gönüllü bir ekip ve bu çevre felaketinin sorumluluğunu üzerine alan petrol devi PTT Global Chemical işçilerinin yardımıyla. Şirketin sözcüsü sızan petrolün %70'inin temizlendiğini açıkladı. Sızıntı aslında adadaki bir kumsalla sınırlı ama turistler yine de terk etmeye başladı adayı, oteller boşaldı. Peki sızıntının sebebi neydi? Şirketin sözcüsüne göre ham petrol tankerden deniz altındaki bir boruya naklediliyordu. Henüz bir yıldır kullanılan hortum sızdırmaya başladı.
และ สาธารณูป การ บริษัท PTT Global Chemical จำกัด บอกว่า วิธีการ ทั้งหมด เป็นวิธีการ สากล ที่จะช่วยให้ สถานการณ์ดี ขึ้น
Şirket sızıntı başladığında çevre felaketinin boyutunu kavrayamamakla eleştiriliyor. Tayland Enerji Bakanlığı ise sızıntının yarattığı kirlilikle ilgili soruşturma başlattı.
รั่ว ออกจาก ทุ่นรับน้ำมัน เมื่อ2 วัน ก่อน แต่ก็ ยังคง หลุดลอยมา สร้างผลกระทบบริเวณอ่าวพร้าว
Bir hafta içinde soruşturma sonuçlarının açıklanması bekleniyor.